Evet sevgili gençler, fizik yazılı çalışmasına hoş geldiniz. Ben olsam neler sorarım dedim. Hem de öğretici soruları seçtim. Haydi başlayalım bakalım. Birinci sorumuz dört kilogram kütleli X cismine düşey sürtünmeli duvarda F kuvveti şekildeki gibi uygulanmaktadır. Sürtünme katsayısı K sıfır iki olduğuna göre cismin ivmesi kaç metre bölü saniye kare olur diyor. Hemen şöyle başlıyoruz. bir. Aşağıya doğru benim bir ağırlığım var. Doğru mudur? M G. M ne kütlem dört. G ne ondan ağırlığım kırk Newton olur mu? Olur. Aşağıya doğru gitmek istiyorsam he, harekete zıt yönde ne olacaktır? Sürtünme kuvveti. O zaman şöyle bir F S olacak. Unutmayın, her zaman harekete zıt yönde, harekete zıt yönde sürtünme kuvveti olur. Peki sürtünme kuvvetini nasıl buluyoruz? K çarpı N. N tepki kuvveti. Unutmayın, tepki kuvveti. Tepki kuvveti. Şimdi ben neyle bastırıyorum? Bak F ile bastırıyorum. F, F, F. F kuvvetiyle bastırıyorum. F kuvveti ile bastırırsam, F kuvvetiyle bastırırsam şöyle bir N tepkisi görürüm. N tepkisi görürüm. N tepkisi görürüm. F kuvvetiyle bastırırsam N tepkisi görürüm. O zaman N kime eşit olacak? F'ye eşit olacak. Unutmayın, o zaman sürtünme K çarpı F olacak. Bak sakın K M G değil. K M G değil. F kuvvetini yerine yazalım hemen. F'yi ne vermiş soruda? yüz Newton vermiş. K'yı ne vermiş? K'yı sıfır iki. K yerine sıfır iki. F yerine de bak bunu soruda vermiş. yüz yazarsak ne olur? F sürtünmeyi biz yirmi mi buluruz? yirmi Newton buluruz. O zaman sevgili gençler, cisme etki eden bir aşağıya doğru ne var? Ağırlığım kırk Newton. Bir de harekete zıt yönde ne var? F sürtünme eşittir yirmi Newton var. Peki hepimiz şunu biliyoruz değil mi? F net eşittir M A mıdır? Net kuvvet nereye doğruysa ivme o tarafadır. Aşağıya doğru kırk, yukarı doğru yirmiden F net eşittir M çarpı A'dan F net ne? yirmi. kırktan şu kırktan yirmi çıktı yirmi. Kütlemiz neydi? dört kilogram. dört çarpı A'dan ivmemiz beş metre bölü saniye kare çıkar. Nereye doğru? Tabii ki aşağıya doğru ivme beş metre bölü saniye kare bulunur sevgili gençler. Çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Çok da güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Ben olsam sorardım. Geçtim. Yine ben olsam sorardım dediğim sorulardan bir tanesi nedir? Atış sorusu. Şekildeki eğik düzlemin K noktasından yirmi ile atılıyor. L'ye düşüyor. Bana A, K L arasını kaç saniyede alır diyor. B, K L arası uzaklık kaç metredir diyor. Bakın yatay atış yapıyor. O zaman biz hemen düştüğü yerden böyle bir çizgi çekeceğiz. Tamam mı? Burası otuz yedi derece ise burası da otuz yedi derece olur mu? Olur. Burası kaç derece olur? elli üç derece olur. üç, dört, beş, üç, dört, beş. otuz yedinin karşısına üç H dersem elli üçün karşısı dört H mı olur? Peki o zaman yatay atış hareketinde düşeyde serbest düşme yapıyordu. Doğru mu? Düşeyde serbest düşme yapıyor. Bu böyle yirmi metre bölü saniye hızla atılırken düşeyde serbest düşme yapar ve düşeyde aldığımız yol beş T kareden bulunuyordu. beş T kare. Düşeyde üç H yol aldım. beş T kare. Düşeyde aldığım yol serbest düşmeden, serbest atıştan bulunur. Düşeyde aldığım yol, yani düştüğüm zaman düşerken düşeyde aldığım yükseklik serbest düşmeden bir bölü iki G T kareden bir bölü iki G. G'yi on alacağımız için G'yi on yazarsak beş T kare olur. Peki yatayda nasıl yol alırım? Sabit hızlı. Unutmayın. Yatay atışta yatayda sabit hızlı yol alırım. O da dört H eşittir yirmi çarpı T. Yani X eşittir V T'yi kullanıyoruz. Yatayda aldığım yol ne? dört H. Yatay hızım ne? yirmi. Sürem ne? Bilmiyorum. Onu geldim. Bak burada yazdım. Peki taraf tarafa oranlarsam üç bölü dört eşittir. Bunlar sadeleşirse bir bölü dört. T kare ile de T sadeleşirse T mi kalır? dörtler gitti mi? T kaç saniye bulunur? üç saniye bulunur. T'yi bulduk. A, K L arasını kaç saniyede alır diyordu? üç saniyede alır. A şıkkını bulduk. B, K L arası uzaklık nedir diyor. Burası üç H ise, burası dört H ise K L arası beş H olur. K L arası beş H olur.
Peki ben daha önce şunu kullanayım mesela. üç H neydi? üç H eşittir beş T kareydi. beş T yerine de üçü yazarsam şuraya üçün karesi dokuz mu? O zaman üç H eşittir kırk beşten ne olur biliyor musun? H on beş metre bulunur. H on beş metre. Şurada yerine yazdım. üç H eşittir beş T karede T üçü yerine yazdım. kırk beş bölü üçten H on beş. H'ı on beş yerine yazarsam K L'de kaç çıkar sevgili gençler? yetmiş beş metre bulunur. Bu sorudan öğrendik? Yatay atış düşeyde serbest düşme yaparken yatayda ise sabit hızlı yol alır ve x eşittir V T'den bulunur. Şimdi zor bir soru ve bunda kolay bir yol göstereceğim. Bak bir daha söylüyorum. Kısa bir yol göstereceğim. Diyor ki sürtünmesiz yatay düzlemde K ve L cisimleri merkezi ve esnek çarpışma yapıyor. Merkezi ve esnek çarpışma. Yani hem momentum korunacak hem de enerji korunacak. Bu bir momentum sorusu. Çarpışmadan sonra K ve L'nin çarpışma sonrası hızlarını bulun diyor. Bak zor bir soru. Ben olsam sınavda sorardım. İyi çalışanla, çok çalışanla az çalışan farkını anlamak için. Şimdi size kısa bir yol göstereceğim. Normalde momentumu bir bulalım. İlk momentumunu. Bunun momentumu nereye doğru? Bunun momentumu, momentum neydi? M V miydi? sekiz çarpı ikiden yüz altmış kilogram metre bölü saniyedir. Bunun momentumu, K'nın momentumu sağa doğru yüz altmış. L'nin momentumu ise sola doğru kırk kilogram metre bölü saniye. Peki momentum, ilk momentum, çarpışma momentum biri sağa doğru kırk, sağa doğru yüz altmış. Diğeri sola doğru yüz kırk ise ilk momentumumuz bizim, ilk momentumumuz yüz altmıştan kırk çıktı yüz yirmidir. Bak birim yazmıyorum, siz artık yazın, kilogram metre bölü saniye. İlk momentumum çarpışmadan önce yüz yirmi imiş, yüz yirmi imiş. Şimdi gençler merkezi demek çarpışıp ayrılacak, çarpışıp ayrılacak. Ama ben kısa yol gösteriyorum. Ve diyorum ki çarpışıp yapışsaydılar toplam kütlem kaç olurdu? Toplam kütlem sekiz buradan, dört de buradan on iki olurdu. Bak adı üstünde kısa yol, kısa yol, kısa yol gösteriyorum. Çarpışıp Yapışsaydılar toplam kütlem on iki olurdu. Peki momentumun korunması için momentum, ilk momentum kaçtı? yüz yirmi mi? yüz yirmi olması için de hızım on olmalıydı. on olmalıydı. on olmalıydı. Çarp on ile on iki yüz yirmi. Bir daha. Esnek olmayan çarpışma gibi düşünüyoruz. Esnek olmayan çarpışma. Yani çarpışıp yapışsaydılar toplam kütlem on iki olurdu. Hızım sağa doğru bir olurdu. Tamam mı? Moment, şey sağa doğru on olurdu. Momentum da yüz yirmi. Zaten ilk momentumda ne? yüz yirmi olmalıydı. Şimdi kural şu. Sakın ne olur bak burayı unutma. Çok önemli, patlarız yoksa. Kısa yol şu. Hızın iki katını alıyorsun. Al hızın iki katını. Kural her zaman iki katı. Hep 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 iki katını alıyorsun. yirmi mi? yirmi metre bölü saniye. Kısa yol bak. Niye diye sorma. Kısa yol. Hızın iki katını alıyorsun. Almazsan patlarız. Her zaman iki katı. Şimdi K'nın hızı neydi? K'nın hızı yirmi idi. yirmi ile neyi toplarsan bu yirmiyi elde edersin. Sağa doğru yirmi ile bak şu sağa doğru yirmi ile neyi toplarsan sağa doğru yirmi elde edersin? Sıfırla. Demek ki K'nın çarpışmadan sonraki hızı sıfırmış. Böyle buluyoruz. Bir daha K'nın ilk başta hızı sağa doğru yirmi miydi? Evet. Sağa doğru olan yirmi ile neyi toplarsam sağa doğru yirmi bulurum? Sıfırı. L'ye bakın. L'nin hızı kaçtı? on muydu? ondu bak on. Bununla bununla neyi toplarsam sağa doğru yirmi olur? L'nin hızı sağa doğru otuz olursa bu sola doğru onla sola doğru onla neyi toplarsam sağa doğru yirmi olur? Sağa doğru otuzu. O zaman L'nin de hızı sağa doğru otuz olur. Bak bulduk. K duruyormuş. L'nin hızı sağa doğru otuz oluyormuş sevgili gençler. Bak bu soruyu bir daha dinle, bir daha dinle. Bence en az üç defa daha dinle. Tamam mı? İnan ondan sonra bu tip sorularda böyle çarpıştıktan sonra hızları ne olur denilen sorularda çok rahatlıkla hızlarını bulabilirsin. Ben geçiyorum. Cevabımız K sıfır L sağa doğru otuz metre bölü saniye. Geçtim. Yine çok güzel bir sorumuz var. K cismi iş, iş güç enerji sorusu. Sürtünmesiz eğik düzlem bak. Sürtünmesiz eğik düzlem, sürtünmeli yatay düzlem. Eğik düzlemde sürtünme yok ama yatay düzlemde sürtünme var. Bırakılıyormuş, X yönünü alıp duruyormuş. Şimdi bir, Böyle bir soruda hemen enerji dönüşümü yapacağız. Benim şu anda K noktasında ne kadar enerjim var? Şu yüksekliğe H diyelim. Şu yüksekliğe H diyelim. Kinetiğim var mı K noktasında? Yok. Kinetik bir bölü M V karedir. bir bölü M V kare. Kinetiğim yok. Kinetiğim yok. Neyim var benim? Potansiyelim var. M G H. Peki bak şuraya gelince, ben şuraya gelince buraya da ne diyelim? T noktası. Kinetiğim yine yok. Zaten ilk başta kinetiğim yoktu. Kinetiğim yine yok. Peki benim bu M G H nereye gitti? Benim bu M G H yatay düzlemdeki şuradaki sürtünmeye gitti. Buradaki sürtünmeye gitti. O zaman ben K noktasında M G H'ım vardı. Kinetiğim yoktu. L'ye geldim. Kinetiğim yok. Benim M G H bir yere gitmeli. Nereye gitti? Yoldaki sürtünmeye gitti. Sürtünmeye gideni de şöyle buluruz. Sürtünme kuvvetiyle yolu çarparız. Son kez ne kaybettim? M G H kaybettim. Nereye gitti? Isıya. Isıya gideni nasıl buluruz? Sürtünme kuvveti çarpı yol. Peki sürtünme kuvvetini yatay düzlemdeyken nasıl buluruz onu da söyleyelim. Aşağı doğru neyle bastırıyorum? M G. Tepki kuvveti ne olur? M G. O zaman harekete zıt yöndeki sürtünme kuvveti daima K çarpı N olacaktı. K çarpı tepki kuvveti. K çarpı tepki kuvveti. K çarpı tepki kuvveti. Tepki kuvveti M G olduğuna göre sürtünme kuvveti K M G olur. Gel şimdi bunu yerine yaz. M G H eşittir. F sürtünme yerine ne yazacağım? F sürtünme yerine K M G. K M G yazarsam, sonra da X'i yazarsam M'ler gidiyor, G'ler gidiyor. X H bölü K olarak bulunur. Yani X neye bağlı değilmiş? Kütleye bağlı değilmiş. Kütleye bağlı değilmiş. H'a ve K'ya bağlıymış. O zaman A şıkkı M kütlesi artarsa, bak X H bölü K'ydı. M kütlesi artarsa X değişmez. A şıkkını yaptık. Sürtünme katsayısı azaltılırsa, sürtünme katsayısı azaltılırsa X artar. X artar. Öyle değil mi? Bak X eşittir H bölü K'ydı. K azalırsa sürtünme katsayısı azalırsa X artar. K'nın bırakıldığı yükseklik değiştirilmeden alfa azaltılırsa, yani alfayı azalt ama kim değişmesin diyor. Bak alfa azalttım ama H değişmeyecek diyor. E, H değişmeyecekse X H bölü K'ydı. H değişmezse X değişmez. Çok güzel bir soru gençler. Bunu da bence mutlaka bir daha çözün. Geçtim.
Diyor ki V hızıyla atılıyor. H yüksekliğinden atılıyor. dört saniyede yere çarpıyor. V hızının büyüklüğü nedir? Şimdi bakın size bir bilgi veriyorum. Şu şimdi diyeceksiniz ki formüller ne işe yarar? Yani formüller her zaman bizim hayatımızı, sorularımızı kısaltır. Bak sadece sorun hayatımız. Onun için formülleri bilin. Formüller zaman kazandırır. Mesela hocalarımız haklı olarak diyor ki öğretmenlerimiz formül ezberlemeden grafiklerden yapın diyor. Tabii doğru da söylüyorlar ama zaman sınavı artık sınavlarımız zaman sınavı olduğu için formülleri bilmemiz lazım. Ben de şimdi size bir formülü kullanma becerisi kazandırmak istiyorum. Şöyle ki belli bir yükseklikten attık diyelim. Bak şöyle belli bir yükseklikten attık. Tamam. Çıktı tık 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 buraya düştü. Burası V olsun. Atıldığımız yükseklik H olsun. Bir formülümüz var, o da şu. X eşittir ilk hız çarpı süre artı eksi bir bölü iki G T kare, atış olduğu için G diyorum. X ilk konumla son konum arasıdır. X her zaman ilk konumla son konum arasıdır. Bulunduğum noktanın, bulunduğum noktanın altında kaldığım için X, ben çünkü buradayım, burayı o eksi alınır. Mesela bu soruda eksi H alacağım. Neden? Ben K'dan atılıyorum, L'ye düşürüyor, düşüyorum. Bulunduğum konumun ne yapacağım? Altına düştüğüm için eksi aldım. İlk hızımız ne? İlk hızımız V, V çarpı buradan buraya gelme sürem ne? T. Yani tam uçuş sürem ne? T. Peki aradaki bize şöyle derler. Hızlanıyorsam aradaki işaret artı, yavaşlıyorsam eksi. Burada önce ne yapıyor? Şu bölgede hızlanıyor, sonra yavaşlıyor. E ben ne yapacağım şimdi? Hem hızlanma var hem de yavaşlama var. İlkine bakıyorsun. İlk, ilk, ilkine bak. İlk harekete bak. İlk harekete bak. İlk hareket dediği şurası. Burada ne yapıyorum? Yukarı doğru gideceğim, yavaşlıyorum. Onun için eksi alacağım. Bak bir daha. Her zaman hızlanma varsa artı, yavaşlama varsa eksi. Ama ikisi de varsa ilk harekete bakıyorsun. İlk hareket yavaşlama olduğu için eksi. Sonrası ne? bir bölü iki G T kare. Şimdi gelin bunu sorumuza uygulayalım. Şimdi ben benim bir şöyle hızım var, bir de böyle hızım var. Bu hızımı şu yolu bulurken, x'i bulurken kullanıyorum bunu. Onun için bununla işim şu anda yok. Peki başladığım noktanın neresine düşeceğim? Başladığım noktanın altına mı düşüyorum?
Başladığım nokta burası. Buraya düşüyorum. Yani altına düşüyorum. O zaman şu formülü kullanacağım ya. X eşittir V sıfır T artı eksi bir bölü iki G T kareyi kullanacağım ya. X dediğim başladığım noktanın altına düştüğüm için eksi altmış eşittir. İlk hızım ne? Bu hızım V Y. Y'nin şu V'nin düşeyi V Y. V Y çarpı V değil bak. V değil V'nin V'nin hangi bileşeni? V Y bileşeni. Çarpı süre. Bak havada kalma sürem neymiş? dört. Peki önce yukarı doğru yavaşlayıp sonra ne yapacağım? Hızlanacağım. Önce yavaşlayıp sonra hızlanacağım. İkisi de varsa ilkine bakıyordum. İlki yavaşlama olduğu için eksi. Burası bir bölü iki G. G yerine on yazarsam beş. T kare. T neydi? dört. dördün karesi on altı. Yani burası seksen mi yapar? Eksi altmış eşittir V Y çarpı dört. Eksi seksen. At bunu bu tarafa doğru, artı yirmi mi olur? seksen bu tarafa geçerse artı olarak geçer, yirmi eşittir V Y çarpı dörtten. V Y ne çıktı? beş. Bana V'yi soruyor. Peki V Y'yi nasıl buluruz? V Y'yi V Y V çarpı sıfır sekizdir. V Y V çarpı sıfır sekiz. Neden şu açıyı kaç vermişti? elli üç. O zaman şu bileşen ne olur? V çarpı sinüs elli üç. Sinüs elli üç nedir? Sin elli üç. V çarpı sin elli üç. Şu bileşende V cos elli üç olur. Bana bunu, bunu buldum ben. V sin elli üç. Sin elli üç ne? sıfır sekiz. Ben bunu buldum. V Y yani şu V Y değil mi? V Y V sinüs elli üç V sıfır sekizdir. V Y'yi kaç buldum? beş eşittir V çarpı sekiz bölü on yazabilir miyim? sekiz bölü on yazarsam V elli bölü sekiz çıkar. Yani yirmi beş bölü dört metre bölü saniye buluruz V'yi. Zor bir soru. Bir daha mutlaka ama mutlaka bir daha dinliyoruz. Geldik son soruya. Bir grafik verdiğinde, bir grafik verdiğinde bununla bunu çarp. Sana neyi hatırlatıyorsa alttaki alan onu verir. Son kez. Sana bir grafik verdiğinde F ile X'i çarp. Yani şunları çarpıyorsun. Fark etmez. Burada F ile X. Başka bir zaman başka bir şey olur. Çarptığın zaman neyi hatırlatıyorsa alttaki alan o değişimi verir. F ile X'i çarptığımız zaman nedir? İş, enerji değişimini verir. İş, enerji değişimini verir. İş, Enerjideki değişimi verir. Tamam mı? Şimdi o zaman şöyle siliyorum. Çarptığım zaman ne? F çarpı X. F çarpı X. F çarpı X neyi verir? İş, yani enerjideki artışı verir. Şimdi o zaman benim çarparsam atıyorum buraya E dersem F ile X E'yi vermiyor mu? Artı E ise burası artı iki E'dir. Burası da artı E'dir. Yani pozitif olduğu için unutmayın, enerji pozitifse, daha doğrusu iş kadar iş kadar enerjim artacak ya. Alttaki alan pozitifse enerjim artar. Alttaki alan pozitifse enerjim artar. Sakın sakın birinci bölgede artar, ikide değişmez, üçte azalır deme. Üçünde de pozitif, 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 pozitif demek o kadar artacak demek. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tam içime sinmedi, bir daha. Bize bir F X grafiği vermiş. Bununla bunu çarptığım zaman neyi verir? İş, iş, iş. İş pozitifse enerjim artar. Ben buraya artı E, burada da pozitif. Şöyle diyelim. Burada da pozitif. Burada omega ise burada artı iki omega, burada artı omega. İş pozitifse enerjim artar. Ne kadar artacak? Artı E artacak. Ne kadar artacak? Artı iki E artacak. Ne kadar artacak? Artı E artacak. Alanlardan gittim. Peki ilk başta duruyormuş. İlk başta enerjim ne? İlk başta enerjim sıfır. Çünkü duruyorum. Peki x yolu sonunda enerjim nedir? İlk başta sıfırsa x yolu sonunda E kadar artarsa x yolu sonunda enerjim E. üç x yolu sonunda ne olur? E, iki E, üç E daha ne yap? iki E, E daha ne yapar? dört E olur. dört E. Peki bana hızları soruyor. E neydi? bir bölü iki M. Buradaki hızıma V bir kare diyorum. Şuradaki x'teki hızıma V bir. üç x'teki hızıma da V iki diyorum. dört E ne eşit? bir bölü iki M V iki kare. Bunlar taraf taraf oranlanırsa bir bölü dört eşittir V bir kare bölü V iki kareden V bir bölü V iki bir bölü iki bulunur. Evet, bence çok güzel bir çalışma oldu. Size böyle özellikle zor sorularda seçtim ki üzerinde daha çok şey anlatabileyim diye. Bunların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.